İlk defa Memo olmadan uçuyorum. Kalabalık. Keşke Memo da gelebilseydi. İçim biraz buruk gidiyorum ama inşallah güzel haberlerle geri döneceğim. Geliyor gönlümün efendisi. O da videoyu çekiyor. Onu çektiğimden habersiz ve gördü beni. Memom yanıma geldi. Beni geçirecek şimdi. Düşüncelerin neler?
Ben olsam 23.50'ye biner Antalya'ya gider bir denize girerdim.
Hiç de öyle yapmazdı.
Yok ya. Üzgünüm.
Buruğum.
Üzgünüm. Canım karım gidiyor. Çok kötü. İşten çıktım koşarak yanına geldim.
Ay, evet. İyi ki geldi.
Saçlarım da peki. Ve sarı çanta. Bu sefer ağır ha. Gelemiyorum ya. Allah Allah.
İsyanlarda Memo.
Cumartesi pazar iznim yok baba benim öyle. Ya da hafta içi istediğim gibi izin alamıyorum. Biz kahpelerle boğuşuyoruz.
Onun cam kenarı diye aldığı yer. Tam ortadayım. Ve İstanbul Havalimanı bu ikinci gelişim. Emoş yollarda sersefildir, ses soluk gitmiştir ve yolunu bulmaya çalışıyordur. Hızlı adımlarla ilerliyorum. Dışarıda 130 olan su burada 20 liraya aldım. Enayi değiliz. Şu an ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama burası komple sis. Ankara'ya gelmiş oldum. Sonunda vardım. Saat şu an 8.30. Ama bana göre normalde 6.30'tu. Halimden de görüyorsunuz ne kadar kötü <laughs> olduğumu. Daha buradan eve geçmem gerekiyor. Yapılacak bir ton işim var. Benim halim beter. Size güzel Ankara'mı da göstereyim. Ağzından dumanlar çıkıyor tabii ki. Burası sisli ve dumanlı. Ama Ankara basit bir yer arkadaşlar.